Arkadaşlar, uykusuz balıkçılardan herkese günaydın. 9'u akşamı pazartesi günü olan avımızda yaptığımız avı gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın. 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 Haliç'teyiz arkadaşlar. Gün tarih belli. 9'u dedim. Pazartesi akşamı dedim. Misafirimiz var dedim. Ben oltaya bakarsam sıkıntılı dedim. Aman sen oynama dur yanarız. Sonra dedim oltaya bakarsam ben sıkıntı olur dedim. Siz dedim Haliç'te balık yok diyorsunuz dedim. Hangi birini çekeceğimi bilmiyorum. Daha saymadım, adeti vereceğim size. Evet. Bugünün kahramanına söylüyorum. Evet Ömer abi.
Kardeşim, uykusuz kaldık ama balıksız kalmadık.
Evet. Değdim abi.
Bugün için teşekkür ederim. Yani bir kıyım yaptık ama.
Aman aman, burada ne var abi? Aa, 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 aa,
Aa, kusura bakma, ben eve götürecektim bunları ama yakalandık herhalde.
aa, aa,
Kovada yer kalmayınca ben de başka cebe doldurdum.
aa, aa. Arkadaşlar vallahi yorulduk, billahi yorulduk.
Yani
Evet.
evet. Çok güzel bir av oldu.
Öyle bir şey var mı? Arkadaşlar burada ciddi balık var ha. Burası hal değil arkadaşlar. Ağ atmadık. Bunların hepsi olta balığı. Tek tek elimizle yakaladık. Arkadaşlar ne diyoruz biliyor musunuz? Kimse duymadan uykusuz kalın, bizde kalın.
Balıksız kalmayın.
Evet. Eyvallah abi. Kesene bereket.